Seversin dizisini izledim. Yaz aylarına girmemizle birlikte asla komik olmayan yaz dizileri listelenmeye başladı. Normalde komedi dizisi izlemem. O yüzden bu diziyi de bir bölüm izledim. Dizinin ne yapmak istediğini ve ne yapamadığını, hatta devam ettiği bölümler boyunca neler yapamayacağını çok net bir şekilde anladım. Aslına bakarsanız bir ileri bir geri gidiyoruz ve Türk dizilerinde hep aynı kalıbın içindeyiz. Hep aynı hikayeler bize sunuluyor. Klişe dediğimiz sahneler her dizide bize izletiliyor. Bunun gerçekten bir sebebi olduğunu biliyor muydunuz? Evet, bu bilinçli yapılan bir şey ve bu yapılan şey gerçekten senaristlere sipariş ediliyor. Senaristler gelen siparişe göre paketi hazırlıyor. Peki bu neden ve nasıl yapılıyor? Hepsini diziyi incelerken anlatacağım.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno.
Tolga Tuna adında ünlü bir oyuncumuz var. Yok, karakter dizide oyuncu olarak yer alıyor. Yapım şirketlerinin, kanal yönetiminin ve menajerlerin oyuncuların yaratıcılıklarına nasıl engel olduklarını dizi bize alaycı bir şekilde gösteriyor ama bu diziden de gördüğümüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Belki de bu diziyi eleştirecekler için bir kalkan görevi görsün diye bu sahneler konulmuştur. Çünkü üstüne basa basa biz bu işi yapmak istemiyoruz, mecburen bu tarz diziler yapmak zorunda kalıyoruz diyorlar. Tolga'nın senaryosunu kendi seçtiği, üzerine eklemeler yaptığı yeni bir dizisi başlıyor. Romantik komedi dizileriyle tanınmış olan oyuncu artık bu şekilde görünmek istemediğini söylüyor. Bu yüzden ülkemizin vazgeçilmezlerinden Mafya dizisinde oynamayı tercih ediyor. Yayınlandığı ilk bölümde reytinglerde listelere bile giremeyince kanal hemen bir toplantı istiyor. Karakan adındaki mafyatik dizinin senaryosuna eklemeler yapıp diziyi romantik komediye çevirmeyi planlıyorlar. Evet, bu absürt komedi şakası dizinin en iyi şakası olabilir. Yine de kanal yönetiminin ciddi olduğunu bilmekte fayda var. Tabii Tolga da bu teklifi sert bir dille geri çeviriyor. İkinci bölümde her şeyin düzeleceğini falan söylüyor. Bu ana kadar dizinin senaristine nasıl bir sipariş gelmiş sizce? Tam olarak şu söylenmiş olabilir.
Gibi diye bir dizi var ve durum komedisi yapıp izleyicileri topladı gitti. Bize böyle şakalar lazım ama bu şakaları yakışıklı, zengin bir erkeğin özelinde yapmamız gerekiyor.
Senarist de bunu düştüğü durumu düşünerek yazmaya karar verip hem öz eleştiri içinde hem de yapımcıları ve kanalları düşünerek tatlı tatlı eleştirip belli bir düzeyde kaleme almış. Tabii sert bir üslup da kullanmak istemiştir ama her senaristin masasının üzerinde şöyle bir yazı var. Bu yazıya arada bir bakıp yazdıklarının bir kısmını silip buna uygun dille tekrar yazıyorlar. Kesin bilgi. Bu da dizimizin esas kızı Asya. Kanal D'nin yeni totemi bu isimden yürüyor olabilir. Biliyorsunuz Sadakatsiz dizisi vardı bugün yayınlanan. O final yapar yapmaz bu dizi başladı.
Bu dizinin ana karakteri de Asya, o dizide de Asya'ydı. Bu kızımız fakir bir ailenin kafası çalışan tek kızı. Lorke lorke bir abisi var, hayalperest bir ablası var. Sürekli aldatılan bir ablası daha var. Baş belası bir eniştesi de var. Cefakar anne karakterini de unutmamak lazım. Bu fakir aile İstanbul'da şöyle bahçeli bir villada oturuyorlar. Satsalar 3 milyondan fazla eder bu ev bak. Yine de ailenin fakir olduğunu iddia etmekten çekinmiyorlar. Bu aptallığı neden yaptıklarını da şöyle açıklamak gerekiyor. Yaz dizilerinde aile fakir de olsa kimse bir apartman dairesine tıkılıp kalmış insanları izlemek istemez. Bir bahçe olması şarttır. Temiz havadır, açık alandır, bahçedir, güneştir, hep yaz dizisi elemanları bunlar. O yüzden böyle iki katlı bir villada fakir aile görünce şaşırmayın. Tek mantıksız olay bu değil sonuçta. Bildiğin yaz dizisi olumlama yaptım şu an. Aslında nefret ederim.
Tamam. İnandım tamam.
Konumuza dönecek olursak bu fakir ama villalı kızımız bir mağazada çalışıyor ve herkesin hayran olduğu bu Tolga'yı sevmiyor. Ablası da oyuncu olmak istiyor ve Tolga'ya hayran. Bir şekilde setlerine gitme şansı buluyorlar. Dizi bizi bu noktada şaşırtmayı başarıyor. Çünkü esas kızla esas oğlan çarpışarak tanışmıyor.
Ne diyorsun ya?
Bunun yerine çatışarak tanışıyorlar. Evet, bu da klişe tabii. Büyük aşklar nefretle başlar sözünün altına sığınılmış. Burada kız Tolga'nın gözüne biber gazı sıkıyor. Tolga da öyleyse intihar edelim deyip camları falan kapatıyor. Sanıyorum biber gazı yerine su sıkmışlar. Gerçekten sahneleri yorumlayamıyorum çünkü İnanılmaz saçma. Tolga ve Asya bir mekanda yine karşılaşıp kavga ediyorlar. Gazeteciler de mekana gelince bunu bir sevgili tartışması sanıyor. Mekan çıkışı Tolga'nın şu sahnesi inanılmaz komik bence. Bu işte akıllıca şakalardan biri. Hatta ilk bölüm boyunca güldüğüm tek sahne olabilir. Bunu bilmeyen yoktur herhalde ama yine hatırlatalım. Yıllar önce Ozan Güven alkollü bir şekilde bir mekandan çıkarken gazetecilerle karşılaşıyor. Yine burada olduğu gibi aptalca bir diyalog geçiyor. Resmen onun parodisini yapmışlar ve güzel olmuş. İşte sonra diyorum ki madem böyle şeyler yapabiliyorsunuz, niye bir tane yapıyorsunuz? Dizi boyunca yapın, güldürün ama yok olmaz böyle sahnelere değil. Zengin çocuk fakir kızı ne zaman öpecek onun peşindeyiz.
Mükemmel.
Tolga'nın Karakan dizisi ikinci bölümüyle final kararı alıyor. Bunun üzerine Tolga'nın menajeri ona yeni bir iş buluyor. Mükemmel bir yaz dizisi diyebiliriz. Adam ideallerinin peşinden koşmak isterken yine dönüp dolaşıp romantik komediye mecbur kalıyor. Arkadaşlar bu bizim ülkemizin en gerçekçi halidir. Gerçekten bu ülkede ideallerinin peşinden koşarsan sonucunda hiçbir şey almamayı kabul etmen gerekir. Eğer bir şeyler kazanman gerekiyorsa seni eğip bükmelerine müsaade etmek zorundasın. Ya tabi bu dizinin alt metninde böyle bir şey yok. Bunu ben şu an geliştirdim.
Bunlar hiç beyinle verilmiş kararlara benziyor mu?
Tolga'nın oynayacağı bu romantik komedi için adama bir türlü partner bulamıyorlar. O zaman ilan verelim, yeni bir yüz bulalım diyorlar. Oyuncu seçmek için bir yarışma düzenliyorlar. Asya'nın ablası durur mu? O da katılıyor yarışmaya. Burada da esas kız esas oğlan tesadüfler zinciriyle bir şekilde bir araya geliyor, kavga ediyorlar. Karakterlerin birbiriyle olan kimyaları verilmeye çalışılıyor. Tek eksik Esas olanı çıplak görmüyoruz. Bu büyük bir problem. Bunu görüş ve öneri olarak mail atalım. İlk bölümün sonunda da dizi boyunca ne izleyeceğimizi söylüyorlar. Bu Asya istemese de yeni dizinin başrol kadın karakteri olacak. Mecburen Tolga ile birlikte oynayacak. Dizi boyunca atışıp duracaklar, sonra da sevgili olacaklar. Tolga kızı aldatacak, sonra da aldatmadığı ortaya çıkacak. En sonunda da bir kır düğünü patlatacaklar ve son.
Bu nasıl bir muhabbet ya?
Üzerine konuşmamız gerekirse anlatacak pek bir şey bulamayız. O zaman bu dizinin siparişi nasıl veriliyor onu anlatalım. Kültür seviyesi düşük bir televizyon kitlesi var. Bunu çok iyi bilen yapımcılar insanların düşünmesini istemiyor. Düşünmeden sadece izlemelerini istiyor. Çok basit şeyler gösterelim ki izlerken düşünüp sıkılmasınlar diyor. Bu yüzden hepimizin alışık olduğu zengin ve fakir çifti koyalım diyor. Bu yılın trendi güçlü kadın olduğu için önceki yıllarda yardıma muhtaç kadın karakter yazardık. Şimdi evin tüm yükünü sırtlanmış kadın mecburen yardım istesin yazalım diyor. Herkesin peşinden koştuğu zengin erkek alalım. Bu zengin erkeği istemeyen güçlü fakir kız alalım. Nedeni ise insanların kız üzerinden tweet atabilmesi. Bu ikili tam aşk yaşayacakları sırada araya bir üçüncü kişi sokalım. Bu üçüncü kişi de kesinlikle akraba olsun. En çok neye karşı olduğunu söylüyorsa toplum en çok onu izlemeyi sever çünkü. Evet, bu uzun ve dokunaklı listeyi alan senarist içine hafif bir yaratıcılık katma çabasıyla geçmiş dönemde yapılan bu tip işlerden de ilham alarak böyle bir dizi ortaya çıkarır. Yaz boyunca YouTube trendlerde de göreceğimiz bu dizi sayesinde Allah bereket versin deyip köşesine çekilir. Bu kadar anlattık artık, şu abone ol butonuna tıklasana zahmet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
I don't know why you wanna treat me this way.